Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle bu oya modelini yapacağız. Modelimiz şu şekilde. Başlıyoruz. Öncelikle çiçeğimizi yapacağız. Ortasıyla başlıyoruz. Evet, ipimizi aldık. İsterseniz orta boy halka da kullanabilirsiniz. Ben halka kullanmadım. 9 zincir çektim. Evet. Şu şekilde 9 zincir çekelim. 1 3 4 5 6 7 8 9. Evet. İlk yaptığımız zincirin içine giriyoruz. Evet, şu şekilde 3 zincir çekelim. 2 3. Tığımızın üzerine bir ip alalım. Yuvanın içine girelim. Şu şekilde 1 2 defa da çıkalım. Tekrar ipimizi aldık. 2 defa da çıkıyoruz. 3 oldu. 4 5 6. Evet, yapmış olduğumuz zincirle beraber toplam 21 tane trabzan yapıyoruz. Yapıp gelelim. Evet, 21 tane trabzan yaptık. Şimdi ilk yaptığımız zincirin tepesine bağlıyoruz. Şu şekilde bir zincir çekip kesiyoruz. Evet. Şu şekilde. Diğer ipimizi alıyoruz. Evet, ipimizi aldık. İpi sabitleyelim. Şu şekilde bir zincir çekelim. Yaptığımız motifi alıyoruz. Herhangi bir yerden giriyoruz. Sabitliyoruz. Evet, şu şekilde sabitledik. 9 zincir çekiyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9. Şimdi fıstık yapacağız. Şu şekilde çektiğimiz zincirleri şu şekilde tutuyoruz. Şöyle zincirlerin altından tığımızı geçirip ipimizi alıp şu şekilde fıstığımızı yapıyoruz.
Evet. Şöyle alttan alıp ipimizi alıyoruz ve şu şekilde çekiyoruz. 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. Bu şekilde 15 tane topladım. Sonra hepsinin içinden şu şekilde geçiyorum. Şu an hepsi ipimin üzerinde. 2 trabzan atlayıp 3. trabzanın tepesine batırıyorum. Evet, batırdık. Şöyle şuraya sabitliyorum. Bu şekilde. Tekrar 9 zincir çekiyorum. 3 5 6 7 8 9. Tekrar tığımı ipin altından geçiriyorum. Şu şekilde zincir çekip uzatıyorum. Tığımı ipin zincirin altından geçiriyorum. İpi alıyorum. Şu şekilde. 2 5 tane oldu. Toplam 15 tane yapıyorum. 6 7 8 9 15. Hepsinin içinden geçiyorum. 1 2 trabzan atlayıp üçüncüye giriyorum. Bu şekilde. Evet, devam ediyoruz. 9 zincir çekiyoruz tekrar. 2 4 5 6 7 8 9. Şu şekilde. Tekrar 15 tane topluyoruz. 2 3 4 5 6 7 8 9, 10, 11, 12, 13, 14 ve 15. Bu şekilde ipi arasından geçirip hepsini ipin üzerine alıyoruz. 2 trabzan atlayıp üçüncüye batıyoruz. Şu şekilde buraya sabitledik. Tekrar 9 zincir çekelim. Evet arkadaşlar, burası toplam 7 fıstık olacak. 7 tane fıstık yapıp gelelim. Evet, sonuncusunu da yaptım. İlk battığım yere tekrar batıyorum. Evet, çiçeğimiz bu şekilde oldu. Şimdi 9 zincir çekelim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Motifimizi ters çevirelim. Fıstığın ortasından girelim. Hemen yanındaki boşluktan çıkalım. Şuraya sık iğne ile sabitleyelim. Bu şekilde tekrar 9 zincir çekelim. 4, 5, 8, 9. Aynı şekilde fıstığın bir sonraki fıstığın ortasından girelim. Yanındaki boşluktan çıkalım. Şöyle sabitleyelim. Tekrar 9 zincir. 6, 7, 8, 9. Fıstığın ortasından girip yanındaki boşluktan çıkıyoruz. Evet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 7, 8, 9. Evet, sonuncuya geldik. Sonuncu fıstığın ortasından girdim. Şöyle düz yüzünü çevirdim. Şöyle zinciri de araya alıp şu şekilde sabitledim.
Şu şekilde göstereyim. Evet, zincirlerimiz bitti. Şimdi şu zincirin içine 5 tane sık iğne yapalım. 1, 2, 3, 4, 5. 4 zincir çekelim. 2, 3, 4. Aynı yere tekrar giriyoruz. Şu şekilde. Bu birinci sık iğnemiz oldu. 4 sık iğne daha yapıyoruz. 3, 4, 5. Evet, şu şekilde. Bir sonrakine, hemen sonraki zincire giriyoruz. Tekrar 5 sık iğne. 2, 3, 4, 5. 4 zincir. 2, 3, 4. Aynı yere tekrar giriyoruz. Şu şekilde sık iğneliyoruz. 4 sık iğne daha yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Yani şurada 5 sık iğne, şurada da 5 sık iğne oluyor. Şu şekilde tekrar göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5. 4 zincir. 2, 3, 4. Aynı yere batıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bu şekilde öbür zincirlerin üstünde doldurup gelelim. Evet, şuraya da 5 sık iğne yaptık. İlk yaptığımız sık iğnenin içine girip şu şekilde kaydırma tekniğiyle sabitledik ve kesiyoruz. Evet, motifimiz bu şekilde. Şimdi yazmaya eklenişini göstereceğim. Evet, şimdi yazmaya eklenişini gösteriyorum. Bir zincir çekiyoruz. Orta büyüklükte bir örümcek çekelim. Tığımızın üzerine iki defa doluyoruz. İki tığ battısı atlayıp üçüncüye giriyoruz. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki. Bu şekilde çıkıyoruz. 2 zincir çekiyoruz.
Şuraya 2 zincir çekip şuraya giriyoruz. 1, 2 defa da çekiyoruz. Tığımızın üzerine bir defa alıyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkıyoruz. 2 defa doluyoruz. Şu şekil. 2, 2, 2. Tekrar 2 defa doluyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. Evet, şu şekilde 4 zincir çekiyoruz. Zincirlerimizi son yaptığımız trabzanın çevresine şu şekilde doluyoruz. 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Alta geçiyoruz şimdi. Şuraya 5 sık iğne de buraya yapıyoruz. 2, 3, 4, 5. Bir sık iğne de hemen dibindeki tığ battıya yapıyoruz. Şu şekilde kapatıyoruz. Bir zincir çekiyoruz. Tekrar orta büyüklükte bir örümcek çekiyoruz. Tığımızın üzerine iki defa doluyoruz. İki tığ battısı atlayıp üçüncüye giriyoruz. 1, 2, 3, 4 defa da çıkıyoruz. 2 zincir çekiyoruz. Tığımızın üzerine bir defa alıyoruz. Şu şekilde 2, 2 defa çıkıyoruz. Tekrar önce 1, önce 1, sonra 2, sonra 2. 2 defa doluyoruz. 2, 2, 2 yapıyoruz. 2 defa doluyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4 zincir çektik. Son yaptığımız trabzanın arasına şu şekilde giriyoruz. Şuraya doluyoruz. 5 tane sık iğne yapıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Şimdi alta geçiyoruz. Buraya da 5 sık iğnesi yapıp aşağı iniyoruz. 1, 2, 3, 4, 5.
Bir zincir çekiyoruz. Tekrar orta büyüklükte bir örümcek çekelim. İki defa dolayalım. Üçüncü tığ battısına girip önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki. İki zincir çekelim. Bir defa dolayıp 1, 2, 2, 2 defa doluyoruz. 2, 2, 2, 2 defa doluyoruz. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2. 4 zincir çekiyoruz. Son yaptığımız trabzanın arasına girip şu şekilde bağlıyoruz. 5 sık iğnesi yapıyoruz. 3, 4, 5. 6 geçiyoruz. 5 sık iğne de buraya yapıyoruz. Son sık iğneyi hemen dibindeki tığ battısına yapıyoruz. Şuraya. Ben aralarda şu şekilde 4'er tane yaptım. Siz daha fazla yapabilirsiniz. Evet. Şimdi 2 zincir çekiyorum. Şu şekil. Bir sonraki tığ battıya batıyorum. Sık iğne ile tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine batıyorum. Bir zincir çekip motifimi alıyorum. Motifimi aldım. Herhangi bir yerden giriyorum. Şu şekilde alıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Şunu şurada şöyle bırakalım. Evet, bir zincir çekiyoruz. Bir sonraki tığ battısına batıyoruz. Şöyle. Tekrar iki zincir. Bir sonraki tığ battısına. Tekrar bir iki zincir. Bir sonrakine. Evet, şu arada iki tane boşluk bıraktık. Tekrar bir zincir çekiyoruz. Ve motifimizi alıyoruz. Yukarıda 8 tane kalacak şekilde, yani çoğunluğu şu şekilde durabilmesi için, şöyle durabilmesi için çoğunluğun altta kalmış olması gerekiyor. Üstte 8 tane falan bırakalım. Şu şekilde şuraya bağlıyorum. Bir sık iğne ile bağladım. Evet, şöyle oldu. Tekrar bir zincir çekelim. Bir sonraki tığ battısına batalım. Tekrar iki zincir. Bir sonraki tığ battısına. Tekrar iki zincir. Bir sonrakine. Şu şekilde bir zincir çekip Şöyle örümcek yaptım. Üçüncüye battım. 2 zincir çektim. Evet, buna bu şekilde devam ediyoruz. Motifimiz şu şekilde bağlanmış oldu. Evet, modelimiz bu şekilde. İnşallah anlatabilmişimdir. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun.